Ee, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyelim. Sizden başlayalım. Bugün Cityscape Fuarı'nın ikinci günü. İlk gün nasıl geçti? Nasıl buluyorsunuz bu fuarı?
Fuar oldukça yoğun, çok güzel. Ee, ilk gün El Maktum geldikten sonra e, yoğun bir ilgi oldu. Burada Türk firmalar var. Onların içinde bizim de olmamız bize gurur verici. Ee, bölgemizde tek fuara katılan e, biziz. Bizim projemizde farklı bir proje olduğu için e, burada e, bayağı bir dikkat çekiyor. İnsanlarla görüşüyoruz. İnsanlar e, bakıyor, ilgileniyor. E, biz bu sene sadece bir başlangıç. Asıl seneye burada e, ilklerin arasında olmak istiyoruz. Büyük firmaların içinde olacağız inşallah. Türkiye'yi temsil etmek istiyoruz. Yeni projemizde e, projemiz çok gizli tutuyoruz çünkü e, Türkiye şaşıracak inşallah. Çeliktepe'de e, dördüncü Levent'te çok ciddi bir projeye hazırlık yapıyoruz. Bu sene sadece biz e, bir gelip görelim. E, çok büyük bir iddiamız yoktu ama seneye inşallah buradaki en iyi projelerden, en iyi standlardan biriyle çıkacağız. E, projelerde güzel, değişik şeyler var. E, dünya ile yarışıyoruz biz Türkiye olarak. Türk firmalarımız da çok güzel. E, biz de gururluyuz burada olduğumuz için. Devam ediyoruz.
Şimdi ikinci gündeyiz fuarın. Ee, dün yoğunluk vardı. Bugün öğle saatlerine geliyoruz, yaklaşıyoruz. Şu ana kadar nasıl geçiyor? Bir genel bugünü değerlendirecek olursak.
E, dünkü kadar yoğun olmasa bile yine de bir ilgi var. E, dünyanın ilgisi burada. Çok güzel projeler var. Bizim projemiz de onlardan aşağı değil. E, bizim standımız da çok yoğun ilgi görüyor. İnsanlar merak uyandırıyor. Türkiye'nin ilk yatay orman binası olması hasebiyle e, dikkat çekiyor. E, ama seneye çok büyük, çok güzel geleceğiz. İnşallah biz kendimizi seneye saklıyoruz. Bu sene de çok ilgi vardı ama seneye burada bir numara olacağız inşallah.
Peki bu fuarın Türkiye açısından, bu organizasyonların Türkiye açısından, emlak ve gayrimenkul sektörü açısından önemi nedir sizce?
Biz e, emlakta dünya ile yarışıyoruz. E, birbirinden güzel projeler var. Türkiye'den de çok güzel projelerimiz var. Ama daha çok çalışmamız gerekiyor. E, burada bize çok iş düşüyor. İnşallah en iyisi olacağız. Şu anda en iyisiyiz diyemiyoruz ama olacağız. Türkiye olarak da olacağız. Geliştireceğiz kendimizi. Dünya ile yarışacağız. E, ve Levent bölgesinde yapacağımız projeyle inşallah e, dünyaya sesimizi duyuracağız firma olarak.
İnşallah diyelim. Salih Bey, e, mikrofonu biraz da size uzatalım. Projemiz ne durumdadır? E, burada bir ilgi olduğunu e, zaten konuştuk, söyledik. E, genel olarak yurt içine değerlendirecek olursak hangi seviyedeyiz?
Ee, Murat Bey'in bahsettiği gibi proje e, bizim ilk projemiz Feres Gayrimenkul olarak. Bu proje e, Dubai'de de e, dediği gibi dikkat çekti ve e, talepler de aldığını görüyoruz. Bu bizi tabii ki mutlu etti. Yaptığımız işin doğruluğunu e, görmüş olduk. E, böyle fuarlara katılmak Türkiye açısından, bizim açımızdan çok önemli. Hem e, gelişimimizi hem de dünya ile yarışabilmek adına bu projeleri e, hep birlikte görmek, e, bundan sonraki projeler için daha iyi şeyler yapmak için e, önemli. E, bu projede e, Türkiye'de e, daha projenin e, temeli atılırken yüzde altmışına yakın bir satış gerçekleştirdik.
E, burada da e, ciddi bir e, Arap yatırımcısı e, destekleyecek gibi gözüküyor. E, yakın zaman içerisinde projenin e, tamamının satışını tamamlanacağını görüyoruz. E, proje ile ilgili şu an e, çalışmalar devam ediyor. E, ve iki bin on yedi Eylül e, teslim programı içerisinde e, şu an e, şantiye hazırlıkta, şantiye yürütülüyor. E, Murat Bey'in bahsettiği gibi başka projeler e, şu an çalışmalarımız devam ediyor. E, ikinci projemiz yine e, Çeliktepe bölge içerisinde e, güzel bir lokasyonda e, yaklaşık e, dört yüz elli dairelik bir proje ve etap etap e, satışlar içerisine gireceğiz. O projede iki bin on yedinin ilk çeyreğinde e, lansman yapmayı düşünüyoruz.
E, eklemek istediğiniz son bir söz var mıdır? Size soralım onu.
E, Türkiye adına e, burada Türk firmaların e, olması çok önemliydi. Çünkü e, durumumuz e, dış basın olarak e, iyi yansıtılmadı. E, olan olaylar güven problemi oluşturuyordu. Bizim gibi Türk firmaların burada kendilerini göstermeleri, projelerle e, devam ettiğimizi e, göstermek Türkiye açıdan önemliydi. Biz de bu görevi e, yaptığımız için çok mutluyuz.